Herkese merhaba arkadaşlar. Bu kursumuzda Unity'ye giriş yapıyoruz. Kurs dahilinde arkadaşlar Unity'nin kodlamasından ileri seviye oyun yapımına kadar gideceğimizi baştan söyleyelim. Şimdi arkadaşlar Unity nedir? Ekranda da gördüğünüz gibi zaten bilgisayarlar, konsollar, mobil cihazlar, V R cihazları gibi cihazlara video oyunları ve simülasyonlar geliştirebildiğimiz bir oyun motorudur arkadaşlar. Yani bir e, dil değildir Unity, bunu unutmayın. Sadece bir oyun motorudur. Unity üzerinden biz C Sharp dilini kullanarak oyunlar yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi peki Unity oyunları hangi platformlarda yayınlanır arkadaşlar? Ona da değineyim. App Store'a oyun yapabilirsiniz. Google Play'e oyun yapabilirsiniz. Steam'e oyun yapabilirsiniz. İnternet sitenize oyun yapabilirsiniz. PlayStation'a oyun yapabilirsiniz. Xbox'a oyun yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani aklınıza gelen her yere oyun yapabilirsiniz arkadaşlar. O konuda hiçbir sıkıntımız yok. Yani biz oyun çıktığımızı her platforma göre ayarlayabiliyoruz. Peki şimdi Unity'ye girdiğimiz zaman şurada gördüğünüz gibi Download kısmı var. Download kısmını açıyorum sekme olarak. Bir de direkt unity nokta com'a giriyorum. Şimdi burada arkadaşlar site İngilizce. Buradan çevirebilirsiniz siteyi. Onda sıkıntı yok. Ee, neler var? Öncelikle program hakkında bilgiler var arkadaşlar. Ee, eğitimler var. Şurada eğitim kısmına girerseniz burada da eğitimler var. Tabii İngilizce e, olması İngilizce bilmeyen arkadaşlar için de, dezavantaj olsa da yani birçok eğitim var arkadaşlar. Şimdi kapattım, download kısmına geliyorum. Burada arkadaşlar e, sözleşmeyi kabul ettikten sonra Download Unity Hub diyor. Unity Hub Unity'nin kendi bir mağazası oldu. Eskiden direkt sürümü indirebiliyorduk. Artık mağazadan istediğimiz sürümü indiriyoruz. Ee, iyi olmuş aslında. Şöyle direkt indirilenlere kaydediyorum. Ee, inme işlemi gerçekleşti, gerçekleşiyor şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, inme işlemi gerçekleşti. Tıkladım ve direkt kuruluma geçiyorum. Evet dedim. Kapattım burayı. Kabul ettim. Kur dedim. Kendi otomatikmen kuruyor gördüğünüz gibi. Yani bunun kurulumunda ekstra bir işlem yapmamıza gerek yok. Unity Hub'ı çalıştırsın mı? Çalıştırsın diyorum. Bitir dedim ve Unity Hub direkt olarak çalışacak arkadaşlar. Erişime izin veriyoruz tabii ki.
Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Öncelikle projelerimiz, bakın burada eğitimler var. Yeni projeler, dışarıdan aktarmak istediğimiz projeler veya yeni açmak istediğimiz projeleri buradan açıyoruz. Learn kısmı var. Burada tutorial'lar var arkadaşlar veya hazır e, projeler var. Tutorial'larda buradan ulaşabilirsiniz. Toplulukta burada bloglara, forumlara buradan ulaşabiliyorsunuz. Sorularınızı buradan yönlendirebiliyorsunuz. Install kısmında da Unity'nin sürümü var arkadaşlar. Add diyorum. Buradan hangi sürümü indirmek istiyorsak onu öncelikle indiriyoruz. Burada arkadaşlar L T F dediği şey önerilen aslında. Yani biz iki bin on dokuz dört nokta iki sürümünü öneriyoruz. Bunu indirebilirsin diyor. Ben genelde son sürümleri indiririm arkadaşlar. Sıkıntı çok olmuyor. Bir iki aksaklık olsa da e, son sürüm her zaman iyidir. Ben öyle kullanıyorum en azından. E, next dedim arkadaşlar son sürümü. Şimdi buraya geldik. Android için tüm e, tikleri seçiyoruz buradan arkadaşlar. E, Android, S D K, J D K, N D K hepsini otomatik indiriyor. Zaten Visual Studio'yu da kendi indiriyor arkadaşlar. iOS için işlem yapacaksanız iOS, tvOS için tvOS, Linux için Linux, Mac build için yani Mac bilgisayarlar için Mac. Buradan hepsini seçebilirsiniz. Bunları sonradan da indirebilirsiniz. Ben Android ve e, Windows için kullanacağımdan dolayı bunu seçiyorum. Şu I L iki C P P dediği şey arkadaşlar altmış dört bit oluyor. altmış dört bit ve otuz iki bit olarak oyunlarımızı çıkarabiliyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zaten e, şu an Google Play altmış dört bit olmayan oyunları kabul etmiyor. Onu da söylemiş olalım. Next dedik arkadaşlar. Kabul edip next diyoruz. Kabul edip next, done diyoruz pardon. Evet dediğimiz zaman sürümü otomatik olarak kendisi gördüğünüz gibi indirmeye başlıyor. Şimdi şunu da söyleyeyim. Giriş yaparsanız sağ üst taraftan daha rahat edersiniz. Tüm işlemleriniz, indirdiğiniz şeyler kayıtlı olacaktır içerisinde. Buradan giriş yapabilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde Google ile giriş yapıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, açtım oturumumu kendim. Şurada bir ayarlar kısmı var arkadaşlar. Bakın. Şöyle oturumunuzun yanında ayarlar simgesine bastığınız zaman şurada bir lisans var arkadaşlar. O lisansı Active New License diyorsunuz. Unity Personal deyip şunu I don't use diyorsunuz. Done dediğiniz zaman ücretsiz bir şekilde aktif ediyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani e, Active New License, Unity Person, E, I don't diyorsunuz. Done dediğiniz zaman otomatik olarak e, lisanslanmış oluyor. Çünkü lisans yapmazsanız hata veriyor, bilginiz olsun. E, indirme işlemini de gerçekleştirelim arkadaşlar. Ondan sonra e, devam edelim.